Buluşturacağız arkadaşlar. Demiş Kemal Kılıçdaroğlu. Evet, böyle bir iddia var ortada. Yanlış bilmiyorsam eğer şu an resmi gazetede, e, dün gece resmi gazetede yayınlanmadı. Dün gece ortaya atılan bir iddia bu. E, ama resmi gazetede yayınlanmadı. Eğer şu an herhangi bir değişiklik varsa, bir açıklama yapıldıysa bilmiyorum. Dün geceden ben haber almıştım bunu. Ziya Selçuk'un istifa ettiğiyle, bunun da kabul edildiğiyle alakalı bir haberdi. Ama şu an öyle bir şey yok arkadaşlar. Buraya haber olarak yapılmış ama yani resmi olarak bir şey yok. Ama böyle güçlü bir iddia var. Bakalım böyle bir şey var mı yok mu onu göreceğiz. Ha kaldı ki yani ben açıkçası şunu da bir taraftan soruyorum. Ee, ne değişecek ki? Hani var mı şöyle düşünen? Aa, Ziya Selçuk gitti. Evet, yerine bu AK Parti hükümetine işte Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Mustafa geldi. Eğitim sistemimizde müthiş düzenlemeler oldu. Yani ben de bu sistem içerisinde okumuş, hala okuyan bir insanım. Sayısız bakan değişti. Ne değişti? Sınavlar değişti. Sınav isimleri değişti. Sınav bazen sayıları değişti. Ama genel olarak ne değişti şöyle, hani gerçekten Türk eğitim sisteminde e, ciddi bir başarı elde ettik mi? Ciddi bir ilerleme gösterdik mi? Diye şöyle bir baktığım zaman maalesef böyle bir şey göremiyorum. Ziya Selçuk'a e, yükleniliyordu. Eski tweetleri de vardı. Onu da ayrı bir konuşacağız ama hani bu özellikle sınavlar, bu korona dönemi vesaire çok fazla istifa, istifa, istifaya çağrıldı. Bunun etkisi olabilir. AK Parti içerisinde de bizim duyduğumuza göre e, çok sevilen bir isim değil parti içerisinde. E, birkaç tane de eski tweetleri çıktı biliyorsunuz ama yanlış bilmiyorsam eğer Gezi Parkı ile alakalı hem Ö S Y M ile alakalı ÖSYM'yorum <laughs> tarzında. Bunların da çok ciddi etkileri olmuştur eğer böyle bir istifa söz konusuyla istifa ettirilmiştir. Ne? Ö S, ÖSYM'miyorum tarzında bir tweet atmış zamanında. Öyle bir mizah attırmış ortalığa. Hatta dur eğer bulabilirsem göstereyim onu da. Ee, Ziya Selçuk eski tweetler. Ee, nerede ya? Heh. Bir dakikada soru çözenlere başarılı, iki üç dakikada çözenlere başarısız diyen kutsanmış kuruma ne denir? O S Y M. O S Y'miyorum.
Attırmış böyle reis, yine mizah yani, en yakın zamanda kendisini e, sahnelerde de görmeyi isteriz. Patlatsın gelsin, biz de gider izleriz. Hani şeyi bıraktıktan sonra, bakanlığı bıraktıktan sonra artık tabii ki kendi özel okulları var ama daha boş vak- vakiti olacaktır. Gelsin öyle yapsın şovunu, biz de gidelim izleyelim. Reis. <laughs> Bu işte birkaç tane daha böyle eski tweet'i gündeme geldi. Ee, Ziya Bey'in. Dediğim gibi bizim duyduğumuza göre AK Parti içerisinde çok da e, sevilen bir isim değil. O yüzden gidişi olabilir mi? Evet olabilir. Hatta diğerlerine göre biraz daha kolay olur. Ama şu anki gündemden ötürü bilmiyorum. Belki de bunu erteleyebilirler. Göreceğiz. Ee, yok başkanı her zaman değişiyor bu arada. Çok sürpriz bir şey değil. Bana da yazmışlar. Yok başkanı değişti. Yeni yok başkanı falan da. Yani yok başkanı hep değişiyor. Normal asıl değişmesi. Evet işte bu tweet'i Ziya Bey'in. ÖSYemiyorum. <clears throat> Yani YÖK'ün ne zaman kapatılacağını merakla bekliyorum. Ama bu, bu sistemde zor biraz. Göreceğiz. Resmi bir açıklama olursa, resmi gazetede yer alırsa vesaire, onda o gece oluyor biliyorsunuz. Sizlere bir şekilde iletiriz abi, haberiniz olsun. Bu arada T H K'nın işten attığı yangın söndürme uçağı pilotlarından açıklamalar geliyor bir taraftan. Onlar da yanlış bilmiyorsam eğer e, lazımsa biz gelir işimizi yaparız minvalinde açıklamalar yapmış. Teşekkür ederiz ama bakalım öyle bir adım atacaklar mı, onu göreceğiz abi. Ee, şuradan gelen arkadaşların yazdıklarını da bir bakayım ben kaçırmadan. Olsun SİHA'lar var demiş Kemalist. Eyvallah abi. Kim yönetiyor ya ülkeyi? İstifa demiş R T E. Aynen öyle. Astra Venüs üç yüz bit göndermiş. Adaranos diyor ki Kastamonu'da dahi Seydiler ve Taşköprü mevkilerinde ikisi bugün olmak üzere toplam beş tane yangın çıktı. Burası ne turistik ne de sıcaktan yangın çıkabilecek bir yer. Hadi orada çocuklar yaktı. Allah'ın Kastamonu'sunu kim yaktı amına koyayım demiş. Çok büyük geçmiş olsun abi. Ee, temaya yapılan bağışlar Orman Genel Müdürlüğü'ne aktarılacakmış diye bir dedikodu dolaşıyor. Doğrusunu biliyor musun demiş. Şöyle, benim de aldığım bilgiye göre e, temadan net bir bilgi alacağız bununla alakalı. Bütün vakıflar ağaçlandırmayla alakalı, ormanla alakalı, bütün yani kime yaparsan yap bunun ağaçlandırmasını O G M yapıyormuş. Çünkü kurallar öyle. E, şu an elimde böyle bir bilgi var ama dediğim gibi kesinini netini e, size aktaracağım öğrenince, ama ilk aldığım bilgi bu yönde. Ben de yayından bir on dakika önce falan konuştum, sordum. Hepsini O G M yapıyormuş. E, bu vakıflar bunun e, şeyini yapıyormuş, kontrolünü. Nereye dikti, dikti mi, kaç tane dikti vesaire, vakıflar da bunların kontrolünü yapıyorlar. Arkadaşlar haberiniz olsun.
Ziya Selçuk istifa etmiş mi gerçekten? Böyle bir iddia var. Şu an için resmi bir şey yok arkadaşlar. Dikilen ağaçların hepsinin çam ağacı olması nasıl yorumluyorsun demiş. Şu hepsi çam ağacı değil aslında. Evet, ciddi çam ağacı dikiliyor. Keşke başka ağaçlar da dikilse. Özellikle bu yangınlardan sonra çam ağaçlarının ee, bu konudaki sıkıntılarını bas bas bağırıyorlar ama e, bu, bu sistemi değiştirecek mi göreceğiz. Manisa'da yaşıyorum. Soma'daki yangın gece çıkıyor. Ne güneş var ne de sıcak, nasıl yanıyor bu orman amına koyayım demiş. Vallahi arkadaşlar şunu tekrar